Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu soru tarzı daha öncelerinde çıkmıştı. Sanırım 2018'de bir benzerini AYT sınavında görmüştük. Şimdi bu soru tarzı gerçekten eşitsizlikler adına çok önemli bir soru tarzı. Bazı öğrenciler bu tarz sorularda zorlanıyor. Şimdi çözümünü yapalım isterseniz. Grafik fx fonksiyonuna aittir. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar ilk başta ben fx için kökleri bulacağım. Ardından şunun köklerini bulacağım. Şunu ise sıfıra eşitlediğimde çıkan sayılar sıfıra eşit olmayacaktır. Çünkü sıfıra eşit olursa, yani ya x'e ya da şuraya sıfır verirsek orada tanımsızlık olur. O yüzden de tanımsız olduğu için de olmaz. O yüzden onları almayacağız. Şimdi ilk başta fx için kökleri bulalım arkadaşlar. Bakın burada bir tane eksi 2 var. Yalnız burada teğet olduğu için bu çift katlı kök. Yani x eşittir eksi 2. Yalnız bu çift katlı kök olacaktır. Şimdi burada bir tane 3 var arkadaşlar. X eşittir 3. Aynı zamanda 7 var. X eşittir 7. Şimdi burası için baktığımızda x eşit değildir 0. X eşit değildir 3 olacaktır. Neden eşit değildir? Çünkü az önce de söylediğim gibi burası eğer ki 0 eşit olursa burası tanımsızlık olur. O yüzden alamayız onları. Şimdi bakın arkadaşlar, bir 3 burada var, bir de 3 burada olduğu için 2 tane kök oldu. Bu da çift katlı kök olacaktır. Şimdi tablomuzu çizelim bunun için. Şöyle bu eksi 2 için olsun. Yalnız bu çift katlı. Şurada bir 0 için yaptım. Aynı zamanda 3 için yapalım. Bu da çift katlı. Ve son olarak 7. Şimdi arkadaşlar işaretleri nasıl koyarız? Fx için baktığımızda aşağıdan başlıyor. O yüzden eksi olacaktır. Şurası için de derecesi büyük olanın önüne bakacağız. Derecesi büyük olan şurayı dağıttığımızda eksi x kare olur. Burası da eksi oldu. Yukarısı eksi, aşağısı eksi, birbirine böldüğümüzde artı olur. Yani artıyla başlayacak. Şurası artı olursa şurası eksi olur. Çift katlı köklerde işaret değişmez. Şurası da eksi olur. Artı. Şurası da artı olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada küçük eşittir 0 dediği için negatifleri alacağız. Şurayı, şurayı. Yalnız 3'ü ve 0'ı alamayacağız. Çünkü bunlar eşit değildi. Şimdi burada arkadaşlar 1'i alabiliriz, 2'yi alabiliriz, 3'ü alamayız. 4'ü alabildim, 5'i alabildim, 6, 7'yi de alabilirim. Çünkü küçük eşittir 0 dediği için 7 de dahil olacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar bakın burada bir tane kök daha var. Eksi 2'yi de alabileceğim. Şimdi kaç farklı kök varmış bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 farklı kök var. Bu soru tarzına biraz önem gösterin arkadaşlar. Tekrar çıkabilir. Çünkü ösym bu tarz soruları seviyor. Öğrenciler bu tarz sorularda zorlandığı için bence tekrar sorar diye düşünüyorum. O yüzden dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Cevabımız Bursa.